Yapmıştık. Linki aşağıda koyuyorum, açıklama bölümünde bakabilirsiniz. Şimdi bu aşağıdaki dört villayı çekeceğiz. Bu dört villa yukarıdan yirmi metre daha aşağıda ve
Yatay olarak denizi görme avantajı sağlıyor.
şimdi oraya gidip beraber çekimlere devam ediyoruz. İçerisi detaylı olarak göstereceğim. Şöyle manzarayı tekrardan size göstereyim. Bu arada kanalımı ilk defa izliyorsanız takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Aşağıdaki telefon numaralarından yedi yirmi dört bana ulaşabilirsiniz. Şimdi şuradaki çekime geçelim, bakalım beğenecek misiniz? Evet, şimdi geldik e, villaların yanına. Burada da bizi Selim Bey karşıladı sağ olsun. Nasılsınız Selim Bey?
Teşekkürler Yusuf Bey, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Şimdi şu an otopark alanındayız. Yani araçlar buradan dönüp buraya gelip kendi otopark alanlarına yerleri park ediyorlar. Şimdi villanın içerisini gezeceğiz, bahçesini ineceğiz, havuzunu vesaire her şeyini göstereceğiz. Otoparktan bile olan manzarayı görün diye buraya da bekliyorum. Görüyorsunuz, otopark manzarası bu. Şimdi içeriği gezeceğiz. Evet Selim Bey, bize bu proje hakkında hemen genel bilgileri, yani ikinci etap hakkında sadece bilgi verirseniz sevinirim.
Burası evet, iki, burası ikinci etabımız. dört adet müstakil villamız bulunuyor burada. Ee, tam giriş alanımızda bir tane daha güvenlik kulübesi olacak burada site içerisinde. Bir güvenlik elemanımız olacak burada. Bu yoldan içeriye giriş sağlayacaksınız. Villalarınızın yanında iki araçlık her villa için açık otoparkımız bulunuyor. Yukarıdaki mimariden çok ufak farklılıkları var buranın.
Hı hı.
Ama genel mimari olarak aynı. Metrekarelerimiz birazcık daha küçük ama daha muhteşem bir manzarası var.
Manzara bence yukarıya göre inanılmaz güzel.
Evet, çok farklı. Fiyat avantajı yukarısına göre çok.
Yani burada
Buralarında kat irtifak tapuları çıktı. İki ay sonra mülkiyet tapularımız çıkıyor ve yaklaşık iki buçuk ay içerisinde burası tamamen teslim haline geliyor.
şimdi burasını yukarısıyla kıyasladığımızda oda sayıları aynı, metrekaresi biraz daha ufak.
Aynı. Evet.
Fakat bir odası galiba direkt deniz cepheli değil.
Evet, bir tane odamız arka bahçe alanına bakıyor burada.
Arka bahçe alanına bakıyor ama aydınlık gördüğünüz gibi. O yüzden buranın fiyatı daha uygun. Ama bana kalırsa buranın manzarasını çarpan gücü yukarıdan çok daha fazla olduğu için e, aynı değerde bile satılabilirdi aslında ama buranın fiyat avantajı şu an çok yüksek.
Evet. Evet, çok daha fazla fiyat avantajı var.
Müteahhitleri de tabii uyandırmayalım fiyatını arttırmasında. <laughs> Büyütülebilecek alanları da var. Onu da aşağıda size anlatacağız.
Evet, girişi buradan.
Şey, e, şunu sormak istiyorum. E, villaya ait altyapıyla ilgili söyleyebileceğin şeyleri burada söyleyelim istersen. Yerden ısıtma var.
Yerden ısıtmamız var, V V P iklimlendirme sistemimiz var, akıllı ev sistemimiz var.
V R F iklimlendirme var.
Mantolamamız, bohçalamamız vesaire, bunlar zaten artık saymıyorum. Olmazsa olması olmazımız bunlar.
Peki jeneratör, su deposu bunlar var mı?
Yukarıdaki birlikte şurada bir alanımız var. Bunları da oraya konumlandırıyoruz.
Evet. Ha, şu köşedeki alan değil mi?
Evet. Şurada bir terk alanımız var. Orada jeneratör stopları konumlandırılacak oraya da.
Evet. Tamam. Bütün buradaki villalara hitap edecek.
Evet. Evet evet tamamı tüm siteyi besleyecek.
Bunları kullanacağız. Tamam, güzel. Bu dış cephedeki taşlar.
Mermer bunlar.
Hı hı.
E, mermerlerin altında da bu e, tekrardan bir izolasyon malzememiz var. Ekstradan bir sıvamız var. Üzerine de mermerimiz var.
Çok güzel. Şimdi otopark manzaramızdan ev manzarasına terfi edelim.
Ana girişimiz burası.
Sizin aklınıza gelen detaylar olursa bize söyleyin. Şimdi şu arka oda dediğimiz bizim hani dezavantaj olarak gördüğümüz arka taraf aslında.
Evet.
Bu oda da önde olsaydı e, yukarıyla aynı fiyat olurdu bence burası.
Tabii ki de.
Küçük, biraz daha küçük olmasına rağmen. Bu arada yukarının videosunu videonun başında da söyledim. Aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Orada projenin genelini detaylıca biz anlattık zaten. Oradaki villanın içerisindeki dekorasyonu da buranın dekorasyonu gibi düşünebilirsiniz. E, benzer bir dekorasyon olacak. Belki de aynı olacak tasarım olarak. Bu oda kaç metrekare aşağı yukarı?
Yaklaşık on altı, on beş on altı metrekare burası.
Gayet güzel. Tahmin ediyorum altı yedi metrekare büyüklüğünde bir evin banyosu var.
Muhtemelen.
Burası karşılama bölümü.
Evet. Evin genel mimarisi şu şekilde.
Güzel.
Bu girdiğimiz katta üç adet odamız bulunuyor.
Hı hı.
Bir tanesi master bedroom'umuz.
Hı hı.
İki tane de işte bir çocuk odası ve misafir odası gibi. Alt katımızda da evet burada.
Ama bunlarda da ebeveyn banyosu var. Şimdi buranın manzarasını görüyorsunuz. Yani biz gözümüzle aşağı yukarı böyle görüyoruz. Yani ben direkt karşıya baktığımda havuzun ucunu ve manzarayı görüyorum. Böyle bir manzara. Ve bu cam boydan boya açılabiliyor.
Evet.
Markası da Linea Rossa.
Hı hı.
Gayet güzel.
Ya bu manzara hakkında bir şey daha söylemek istiyorum Yusuf Bey.
Kaliteli. Hı hı.
Şimdi burası Gündoğan. Burası gerçekten e, adıyla anılan bir yer. Muazzam bir gün doğumu oluyor burada.
Hı hı.
Evimizin cephesi de tam olarak gün doğumuna bakıyor. Ben de bu bölgede oturuyorum.
Hı.
O yüzden biraz daha hakimim buradaki bu gün doğumuna ve akşam manzarasına. Gündüz kıpkırmızı oluyor bu deniz ve arka taraftan dağlardan muazzam bir gün doğuşu sizi e, güne karşılıyor.
Şu an saat e, dördü yirmi geçiyor. Gördüğünüz gibi. Arka taraftan güneş vuruyor. Gün doğumu da tam şu karşı tarafa denk geliyor.
Tam şuradan, evet şuradan tam karşıdan geliyor ve bununla birlikte burası bir havuz gibi bir alan olduğu için muazzam bir koy.
Şuralara. Çok güzel. Hı hı.
Akşamı da ayrı bir güzel oluyor buranın. Şehrin tüm ışıkları denize vuruyor.
Tabii tabii İstanbul Boğazı gibi burası.
Muhteşem bir manzara.
Bodrum'da açık denize bakan manzaradansa bu manzara daha kıymetli. Yani o bilginiz olsun. Açık denize bakan yerlerde gece full karanlık olabilir. En azından önünde ada vesaire bir hani hareket getirecek bir şeyler olması çok değiştirir manzarayı. Burada başlı başına karşıda bir yaşam var zaten. Işıl ışıl olur gece.
Burası bu odanın banyosu ve tuvaleti.
Güzel.
Burası master bedroom'umuz. Bu biraz, evet, biraz joker
Büyük, ha, burada giyinme odası da var. Burası giyinme alanı. Gayet güzel.
giyinme alanı, evet giyinme odası.
Yani sekiz metrekare falan var belki burası.
Rahat var. Ee, alt arka taraf zaten banyo tuvalet.
Peki dolapları falan siz veriyor musunuz içinde?
Bunda pazarlığı açığız ama normalde demirbaşlar olarak verilmiyor tabii, biliyorsunuz birçok projede olduğu gibi.
Burası da master bedroom'un manzarası. Zaten yanındakinden bir farkı yok. Gayet güzel.
Ön tarafa da bir, bir adet balkonumuz geliyor. Fransız balkon gibi düşünebilirsiniz.
Hmm. Böyle bu uzunlukta mı kalacak, uzayacak mı yoksa?
Burası bu uzunlukta kalıyor. Çok küçük bir balkon alanı.
Hı hı.
Sabahleyin böyle küçük kafe table'larımızda çay kahve içebileceğiniz bir alan olacak burası yine.
Ha evet. Bu iki kişilik masa sandalye konulabilir.
Evet.
V R F iklimlendirmenin şeyini görüyorsunuz. Tavan süslemeleri de yapılmış.
Tavan yüksekliklerimiz efendim?
Burayı ne zaman teslim ediyoruz? Burayı ne zaman teslim ediyorsunuz bitmiş şekilde?
Yani şöyle şimdi operasyon devam ediyor bu şekilde. Aynı şekilde örnek veriyorum, bir müşterimiz gelir buraya alır, operasyon önceliğini buraya verebiliriz. Ama genel itibariyle üç ay içerisinde tüm proje teslim zaten.
Çok güzel. Tamam, şimdi alt kata iniyoruz.
Yine geniş rahat kullanımlı merdivenlerimiz bulunuyor burada da.
Kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tabii beğendiyseniz beğenmenizi rica ederiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız bu yayınladığımız videolardan erken haberiniz olur. Zaten mesela burada dört tane böyle bir seçenek var.
Evet.
Yani gelip görmeniz, hızlı hareket etmeniz çok büyük avantaj. Zaman geçtikçe de fiyatlar arttığı için erken müdahale ettiğinizde mutlaka karınız olacaktır. Bu tipteki projelerden almak da çok mantıklı. Hem inşaat aşamasında alıyorsunuz, hem bitimine çok az zaman var. Bittiği zaman buranın fiyatına direkt yüzde on beş gelir yani tahmin ediyorum.
Üzeri gelir ve ben şöyle bir şey söyleyeyim senin kanalına özel. Ee, yeni yıl kampanyası bulunuyor şu anda bizim projemizde.
Hmm, güzel.
Kısıtlı bir süre için e, ekstra indirimlere ekstra indirim oranlarımız bulunuyor.
Tamam, bunu
Bu kısım için de geçerli, yukarıki kısım için de geçerli.
müşteriler geldiği zaman bunları konuşacağız.
Bunu da ilk senin, evet, bunu da ilk senin kanalında söyleyeyim. Ama dediğimiz gibi süre ve adet sınırlamamız bulunuyor.
Tamam. Salonumuz gayet güzel, büyük ve yemek alanıyla e, oturma alanı birbirinden ayrılmış.
Salon alanı burası.
Aslında kapalı mutfak gibi burası. Yani açık mutfak gibi gözüküyor ama değil. Ve burada yemek masasını hayal edin. Şurada mutfak var. Adam, ada mutfağınız var ve direkt havuza bakıyor. Çok güzel bir hizmet alanı. Burada yemek yemek, kahvaltı yapmak da çok keyifli olur. Havuzun direkt yanında. Burasını yeşil bir dek alanı olarak düşünün.
Burası dek alanı.
Sol taraf yeşil alan oluyor ve nereden bakarsanız bakın denizi görüyorsunuz.
Yeşil alan.
Burada yani
Havuzumuz sonsuzluk havuzu gibi artık burada.
yani havuzun bitiminde direkt Gündoğan koyu manzarası var. Gerçekten çok güzel. Yani boydan boya denizi gören bir yapısı var. Kesinlikle buraya gelip görmeniz lazım. Gördüğünüzde daha da etkileneceksiniz eminim. Burada da çok ciddi büyüklükte bir salon var. Şurada televizyon ünitesi yeri var.
Evet.
Gayet güzel. Doğramalar, bu doğramalar benim çok hoşuma gidiyor bu arada. Hem rahat hareket ediyor hem hafif. Her halinden belli. Şöyle yine geniş açıya alalım. Havuza bakıyoruz. Havuz büyüklüğü kaç metrekare?
Şimdi yukarıdakiler elli metrekare, burası da yaklaşık otuz metrekare bir havuzumuz var. Yukarıdakilerden nispeten ev metrekaresi olduğu gibi birazcık daha küçük. Ama e, bence gayet yeterli bir havuz.
Bu kadar büyük havuzlar normalde kolay kolay bulunmuyor. Burası bir şekilde bunu sağlamış, almış. Gayet de güzel büyük bir havuzu var.
Kat mülkiyet tapuyla teslim ediyorsunuz burayı değil mi?
Evet. Evet. Yani şu anda kat irtifak tapularımız hazır.
Problemsiz bir tapuyla teslim ediyorsunuz. Hı hı.
E, projenin yüzde doksanına tamamı geldiğinde burası kat mülkiyeti alıyor. Yukarıdaki bölümü için aldık.
Hı hı.
Yaklaşık bir iki ay içerisinde mülkiyet tapusunu alıyoruz. Mülkiyet tapusunu aldığınızda tabii bunlar çok... Bu alana bir pergole yapabilirsiniz. Şu alana L şeklinde bir pergole.
Evet.
Pergolenin de üst alanına üzerindeki odanın çıkmasını yapıp hem üzerindeki odayı genişletebilirsiniz, üst kattaki odayı, hem de burayı kapalı bir alan olarak, mutfağınız önünde kapalı bir pergole alanı olarak kullanabilirsiniz.
Hı hı. Tabii şimdi zaten burayı pergole yaptığınız zaman şuraya kadar ciddi bir alan ortaya çıkıyor. Yani bir salon kadar daha bir alan ortaya çıkıyor.
Evet.
Orada bir kapınız var. Şuraya da bir kapı açıp iki tarafında kullanacağı bir alan haline getirilebilir. Başka alternatif şeyler de düşünebilir. Şimdi onları biz şey yapmayalım. Mimarınızla bunu, bunları burası yeşil alanımız.
Evet.
Otoparktan indiğimiz merdiven burası değil mi?
Evet, burası hem otoparktan indiğimiz merdiven hem de havuz bakımcınızın, bahçe bakımcınızın e, buraya hizmet vermek için giriş yapacağı merdiven.
Hı hı. Dışarıdan evin içine girmeden bahçeye, havuza girebilirler.
Evet. Aynı zamanda bu merdivenlerin şöyle de bir özelliği var.
Şu iki, iki yan yana olan villanın arasında bu üst tarafta ne olacak? Bir kapa kapama.
Buraya yine bir belli bir e, hem peyzajla kapatılacak hem de bir korkuluğumuz olacak.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu iki komşu arasında bu tamamen buraya duvar da örebilirler.
Hı hı.
Yeşil bir limon servisiyle böyle dört beş metrelik bir limon servisiyle de kapatılabilir.
Süsleyebilirler. Şimdi ben müşterileri biliyorum ki bu aşağıdaki yapıları da soracaklar. Bunlar nedir? Bunlarla alakamız var mı bizim?
Bunlarla bir alakamız yok. Bunlar da bizim bildiğimiz bir inşaat firmasının yaptığı proje burası da.
Hı hı.
Onların da yolu yan taraftan aynı şekilde iniyor.
Tamam. İkisi de aynı yolu kullanıyor o zaman. Doğru. Ee, size bir şey daha söylemek istiyorum. Bodrum'a Gelelim YouTube kanalımızın dışında Instagram hesabımız da var. Instagram'da Bodrum'a Gelelim birleşik olarak yazarsanız Instagram hesabımıza ulaşabilirsiniz. Hem bu kanalda, yani hesap, Instagram hesabımızda bu projelerin daha önceden biz görsellerini paylaşıyoruz çekimden önce. Orada erken görebilirsiniz. İkincisi, orada fiyat al butonu var. Fiyat al butonuna tıklayarak karşınıza çıkan formu doldurursanız bize bildirimleriniz geliyor. O formda sizin ne istediğinizi biz anlamış oluyoruz. dört beş soruluk bir form. Ee, sonrasında size uygun yerlerimiz varsa WhatsApp üzerinden e, ya YouTube video linkini veyahut da e, detay videolarını, resimlerini, genel bilgilerini, fiyatlarını barındıran bilgileri sizlere ileteceğiz. Onlardan beğendikleriniz olursa e, sizle görüşüp daha detaylı bilgiler verebiliriz. E, lütfen orayı da es geçmeyin. E, Bodrum'a Gelelim Instagram hesabını da takip edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Umarım herkes hayalindeki eve kavuşur. Buradaki muhteşem manzarayı gelip görmenizi isterdim. Yani ben direkt karşıya baktığımda şunu görüyorum. Ee, ve gözlerinizle inanın çok daha iyisi olacak.